Gösterme kendini, gösterme. Yat. Yat güzel. Balonun var mı? Balon ver. Balon bana ver. Bana ver, bana ver, bana ver. Bana ver, bana ver.
Al abi.
Balon yok mu? Bana ver, adam vurdular yine. Balon yok mu?
Attım attım.
Adam atladı, adam atladı. Aç adam atladı. Kalkanı sikeyim. Bu kalkanı kim kaldırdı buraya? Balonum nerede? on dört saniye var. Bekle, çatıya çıkacağım. Bayılma, bayılma. Vurma sakın. Bizim şeye vurma, bizim şeye vurma. Kanka nasıl veriyorsunuz şu fight'ı, nasıl?
Canı çok az ya.
Şaka mısınız? Amınıza. Şahan sen bugün hepsini vurdular. Bizimkilerin hepsini vurdular Şahan.
Abi bu- benim yanıma gelmen lazım şuraya.
Watch out!
Senin yanına gelirsen bombayla vurur.
Yok yok yok. Gel gel.
Ses son.
Gel abi, hızlı bir şekilde gelmen lazım.
Ener enerjin var mı?
Gelmen lazım abi.
Enerjin. Gelemem lan, adam gör. Eğim koymuş adam buraya, eğim koymuş.
Var var var.
Neyini geleyim lan? Atlayacak ya amına koyayım. Al.
Watch out!
O molotof ananın amına.
Arabanın içine oturmuş ya.
Hangi arabanın?
Abi beni alırdın ya. Alt katta ya. Girişte.
Şu adamı bir ya amına kodumun oyununda kimse vuramadı ya şu adamı. Şu adamı kimse vuramadı ya.
Abi sana bekle, infosunu vereceğim.
Takiplere basalım beyler. Takiplere basalım. Şımarmayın.
Balkonda balkonda.
Yani bu amına kodumun şarkısı nasıl açılabiliyor ya? Yani şu şarkı nasıl açılabiliyor? Bana biri anlatabilir mi? Şarkı kendi kendine nasıl açılıyor ya?